Herkese merhaba. Bugün sizlerle yenilenebilir enerji ve yenilenemeyen enerji kavramları hakkında konuşacağız. Aynı zamanda enerji türleri ve bu enerjilerin nasıl açığa çıkıp kullanılabildiği üzerine de bazı araştırma ve bilimsel veriler ışığında bilgiler paylaşacağız. Enerji kaynakları yenilenebilir enerji ve yenilenemez enerji kaynakları olarak ikiye ayrılmakta. Öncelikle yenilenemeyen enerji kaynaklarından bahsedeceğiz. Fosil yakıtlar bunların başında geliyor. Hazırsanız başlayalım. Fosil yakıtları kömür, petrol ve doğalgaz olarak 3 ana başlıkla toplayabiliriz. Nükleer enerjiye daha sonra değineceğiz. Yine o da yenilenemeyen enerji kaynaklarından biri olmasına rağmen aynı kategoriye aldık ancak daha sonra özel olarak değineceğiz kendisine. Fosil yakıtlar mineral yakıtlar olarak da bilinirler. Hidrokarbon ve yüksek oranda karbon içeren kömür, petrol ve doğalgaz gibi enerji kaynakları canlı organizmaların oksijensiz ortamda milyonlarca yıl boyunca çözülmesiyle oluşur. Bugün kullandığımız petrol veya kömürlerin milyonlarca yıl öncesinde ölmüş dinozor, insan veya diğer hayvanların kalıntıları olduğunu biliyoruz. Şimdi fosil yakıtların kullanım alanlarına değineceğiz biraz. Isınma, ulaşım, sanayi, ilaç üretimi, parfüm üretimi, plastik ürünler, asfalt yapımı, elektrik üretimi gibi birçok alanda kullanılabiliyor fosil yakıtlar. Fosil yakıtların zararları neler peki? Hava kirliliğinin en başlıca sorumlusudur. Küresel ısınmaya yol açar. Meydana gelen doğa olaylarının birçoğunda başrol oynar. Oksijenin azalıp karbondioksitin artmasına yol açar. Sağlık sorunlarına sebep olur. Asit yağmuru meydana getirir. İklim değişikliğine sebep olur. Peki hayatımıza etkileri neler? Biraz da ona değinelim. Her geçen gün artan insan sayısına paralel olarak kullanılan araçların, sanayilerin ve diğer fosil yakıtlı enerji kullanıcılarının doğamızı, sağlığımızı ve dünyamızı nasıl etkilediğini gözle görebiliyoruz. Mevsim normallerinin dışında seyreden hava durumları sebebiyle artan yağışlar sel baskınlarına sebep oluyor. Kutuplarda eriyen buzullar sebebiyle hayvanların bir kısmı ölümle burun burun, buruna yaşıyorlar. Kirlenen hava sağlığımızı etkiliyor. İşte bütün bu olumsuz etkilerin önüne geçebilmek için yenilenebilir enerji sistemleri gibi muazzam bir alternatifimiz var ve bu alternatife enerji kaynaklarınca hızla adapte olmamız gerekiyor. Şimdi petrol savaşlarına geleceğiz. Özel olarak bunu belirtmek istedik. 20. ve 21. yüzyılda dünya çapında teknolojik gelişmelerle fosil yakıtlardan elde edilen enerjiye olan ihtiyaç artmaktadır. Özellikle petrolden elde edilen benzin dünya çapında ve bölgesel olarak büyük çatışmaların ana sebebi haline gelmektedir. Bu bahaneyle çıkarılan savaşlar yüzünden milyonlarca insan yaşamını yitirdi, milyonlarcası da evinden yurdundan göç etmek zorunda kaldı. Bugün günümüzde mülteci sorunu, göç sorunu ve buna benzer birçok sorunu tamamen bu enerji kaynaklarının paylaşılamamasından sıra geldiğini biliyoruz. Yeni çözümler neler olabilir?
Son dönemlerde dünya çapında enerji ihtiyacının artması ve mevcut fosil yakıtların ömrünün sonuna yaklaşılması sebebiyle yeni çözüm arayışları bizleri yenilenebilir enerji kaynaklarına doğru yöneltmektedir. Özellikle otomobillerde yarı benzin, yarı elektrikle çalışan hibrid sistemler sayesinde atmosfere salınan karbondioksit miktarında düşüş yaşanması hedeflenmiştir. Son yıllarda ise başta Tesla olmak üzere birkaç büyük otomobil markası da %100 elektrikli otomobiller üreterek doğaya dost ulaşım araçlarının insanlığın geleceğine katkı sunmasını sağladılar. İstatistiki verilere geleceğiz. Fosil yakıtlarla ilgili bazı istatistiki veriler var. Bu veriler 2017 yılında dünyada birincil enerji kaynaklarının %34'ü petrol, %28'i kömür, %23'ü doğalgaz olmak üzere toplamda %85'i fosil yakıtlardan elde edildiğini ve bunun zirvede olduğunu bize gösteriyor. Fosil yakıtların yakılmasıyla 21,3 milyar ton karbondioksit açığa çıktığı, ancak bunların doğal kaynaklarca yaklaşık yarısının emilebildiği, yani net olarak havaya 10,65 milyar ton karbondioksit salındığı araştırılmıştır. Şimdi yenilenebilir enerji kaynaklarından bahsedeceğiz biraz. Yenilenebilir enerji doğanın kendisinden elde edilen ve doğa tarafından daimi olarak takviye edilebilen enerjiye denir. Bu kaynaklar güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidroelektrik enerjisi, jeotermal enerji, dalga enerjisi ve biyokütle enerjisi olarak sıralanabilir. Bu enerjiler insanlar daha dünyada yokken bile varlardı. İnsanlar yok olduktan sonra bile var olmaya devam edecekler. Yani onların bize hiç ihtiyacı olmadı ama bizim onlara hep ihtiyacımız vardı ve bu gidişle de daha fazla ihtiyaç duymaya başlayacağız gibi görünüyor. Şimdi sırasıyla yenilenebilir enerji kaynaklarını yakından tanıyalım. Güneş enerjisiyle başlıyoruz. Güneş enerjisi yeryüzünün en temiz yenilenebilir enerjisidir. Aslında ısınma enerjisidir güneş enerjisi. Isı ve ışığı birlikte emen güneş panelleri sayesinde elektrik enerjisine dönüştürülüp depolanabilir. Temel çalışma prensibi aynı yeşil yapraklı bitkilerin fotosentez sırasında devirli fotofosforilasyon yapması gibidir. Avantajlarına geçecek olursak tükenmeyen bir enerji kaynağıdır. Enerjiye ihtiyaç duyulan hemen her alanda kullanılabilir. İşletme maliyeti ve bakım masrafları düşüktür. Doğal ve çevreci olup zararlı atık üretmez. Dışarı bağımlı değildir. Ekonomiyi güçlendirir. Ve 2015 yılı itibariyle dünyada üretilen elektriğin %1,2'si güneş panellerinden üretilmiştir. Yenilenebilir enerjideki payı %5'tir. Güneş enerjisi son zamanların artan trendi yenilenebilir enerji kaynakları açısından. İlk başta ürettiği enerji, daha doğrusu güneşten aldığı ısıyı ve fotonları doğru akıma çeviriyor. Daha sonra konvertörler sayesinde biz alternatif akıma çevirip evimizde alternatif akım gereksinimi duyan araçlarda da cihazlarda da kullanımını sağlayabiliyoruz. Şimdi rüzgar enerjisine geçiyoruz.
İsterseniz önce rüzgar nasıl oluşur ona değinelim. Güneş yüzeyindeki hava değişiminin atmosfere etki ederek havanın ısınması ve bu ısınma ile ısınan kütlenin genleşmesi ve harekete geçerek yükselmesine sebep olur. Bu yükselen hava kütlesi atmosfer dışına çıkamayacağı için önce dikey sonra ise yatay hareket eder. Bu noktada havanın ısınıp kütlesel olarak yer değişmesiyle rüzgar oluşur. Oluşan bu rüzgarın taşıdığı kinetik enerji binlerce yıldır yer değirmenleri ve yelkenli gemilerde kullanılmıştır. Rüzgar türbinleri sayesinde bu enerjiden elektrik elde edilir. Aynı sistem rüzgar türbinlerinde de rüzgarın döndürme etkisiyle birlikte dönen türbinler doğru akım elektriği üretirler. Daha sonra o akım alternatif akıma dönüştürülebilir. Şimdi avantajlarına değinelim biraz. Doğaya dosttur, tükenmeyecek bir enerji kaynağıdır. Enerji maliyetini düşürür. Hızlı kurulum ile kısa sürede verim almaya başlanabilir. Bazı dezavantajları da var tabii ki. Dezavantaj olarak rüzgar olan yüksek ve açık yerlere kurulması gerekmekte. Uygun ölçüm ve denetimlerle bu alanların belirlenmesi gerekmektedir. Türkiye'de dağ eteklerine, deniz kenarlarına ve boş arazilere kurulum yapılabilmektedir. Tabii bu alanların az olması bizim bu avantajımızı dezavantajı çevirebiliyor. 2015 sonu itibariyle dünyada üretilen elektriğin %3.7'si rüzgar gücüyle üretilmektedir. Yenilenebilir enerjideki payı %15,6'dır. Şimdi jeotermal enerjiye geçelim. Jeotermal enerji yeryüzünün, yer kürenin iç ısısıdır. Bu ısı merkezdeki sıcak bölgeden yeryüzüne doğru yayılır. Magma tabakasındaki sıcaklık ile yer altındaki suların ısınmasını sağlar. Isınan suların sabit bir sistem ve düzenek içerisinde ortaya çıkarıldıkları su buharlarının yüksek basınçla yönlendirdikleri türbinleri döndürme enerjisiyle elde edilir. Avantajlarına geçelim. Tükenmez bir enerji kaynağıdır, ucuzdur, güvenilirdir, çevre dostudur. Günümüzde jeotermal enerjinin dünyada yenilenebilir enerjideki payı %12'dir. Hidroelektrik enerjiye geçeceğiz. Barajda biriken su yer çekimi potansiyel enerjisi içermektedir. Su belli bir yükseklikten düşerken enerjinin dönüşümü prensibine göre potansiyel enerji önce kinetik enerjiye, daha sonra türbin çarklarına bağlı jeneratör motorunun dönmesi vasıtasıyla potansiyel elektrik enerjisine dönüşür. Medeniyetlerin ilk dönemlerinden bu yana suyun gücünden faydalanılır. Bu yönüyle en eski, en köklü yenilenebilir enerji sayılabilir aslında. Hidroelektrik enerji başta elektrik üretimi olmak üzere modern tarım, sulama, turizm, spor aktiviteleri gibi birçok alanda fayda sağlamaktadır. Avantajlarına gelecek olursak, fosil yakıtlara olan ihtiyaç en aza indirilir. Bu sayede hava ve çevre kirliliği azaltılır. Kaynağın tükenme tehlikesi yoktur. Tarım alanlarının sulanması, tahıl öğütülmesi gibi çeşitli alanlarda fayda sağlar. Güvenilir ve sorunsuzdur. Sel ve taşkınları önler.
2015 yılında toplam tüketilen elektriğin %16.6'sını ve tüm yenilenebilir enerjinin %70'ini üstlenmektedir hidroelektrik enerjisi. Türkiye'de de biliyorsunuz çok fazla baraj var ve elektriğimizin büyük bir kısmını biz bu barajlar sayesinde elde ediyoruz. Sırada biyokütle enerjisi var. Doğada yaşamını sürdüren hayvan ve bitkilerin atıkları ile üretilen enerji çeşididir. Çiftlik hayvanlarının dışkıları, ölü ağaçlar, tohumlar, meyve kabukları ile enerji üretilmektedir. Hayvan atıkları ile biyogaz, bitkilerden ise biyodizel üretilmektedir. Avantajlarına gelelim. Petrol ithalatının azalmasını sağlar, sürdürülebilir enerjiye destek olur, kolay depolanabilir, çöp ve benzeri atıkların yakılması sonucu hem enerji elde edilir hem de çevre dostu olmaktadır. 2015 yılı itibariyle dünyada üretilen elektriğin %2'si biyokütle enerjisiyle üretilmiştir. Yenilenebilir enerjideki payı ise %8.4'tür. Şimdi nükleer enerjiye geliyoruz. Az önce de söylemiştik, sonra değineceğiz demiştik nükleer enerjiye. Nükleer enerji yakıt olarak tanımlandığında radyoaktif bir elementten ısı elde edilen enerji türüne deniyor. Atom çekirdeğindeki meydana gelen reaksiyonlar sonucu elde ediliyor. Bunlar uranyum, plütonyum gibi atomlardır. Ortaya çıkan ağır kimyasal etkilerden dolayı yenilenebilir enerji olarak kabul edilmemektedir. Elde edilen enerji yüksektir ancak risk de bir o kadar büyüktür. Bunun örneklerini Çernobil ve Fukushima santrallerinde görmüştük hatırlayacak olursanız eğer. Ülkemizde de inşası süren Rusya ortaklı nükleer santral projesinin birkaç yıl içinde faaliyete geçmesi bekleniyor. Sonuç olarak yenilenebilir enerjiye bütün olarak bakacak olursak 2015 yılı itibariyle dünyada üretilen elektriğin yaklaşık %23.7'si yenilenebilir enerji kaynaklarından üretilmiştir. Bahsettiğimiz enerjilere ek olarak dünyada yeni olan hayata geçirilen enerji üretim sistemlerinden dalga enerjisi, gelgit enerjisi ve okyanus enerjileri de olduğunu ifade etmiş olalım. En nihayetinde toparlayacak olursak fosil yakıtların hem insan sağlığına hem hayvan sağlığına hem de doğanın dengesine büyük zarar verdiğini görmüş olduk. Ancak öyle bir zamanda yaşıyoruz ki dünya yönetiminde söz sahibi ülkeler kendi kişisel çıkarlarını dünyanın geleceği ve insanlığın sağlığından ön plana tutmuşlardır. Küresel ısınmanın etkilerini sellerle, yangınlarla, mevsimsiz hava değişimleriyle gösterdiği şu zamanda dünya fizyolojik olarak iflas bayrağını açmak üzere. Bizler gelecek nesillere güzel ve yaşanabilir bir dünya bırakmak istiyorsak yenilenebilir enerji konusunda bilinçlenip bunu uygulamalara dökmeliyiz. Sizler de arkadaşlarınızla bulunduğunuz bölgede hangi yenilenebilir enerji kaynaklarının daha fazla verimli olabileceği konusunda fikir alışverişi yapıp tartışabilirsiniz. Şimdi sizlere bir dizi hareketli görsel göstermek istiyorum.
Bu hareketli görseller tabii ki yenilenebilir enerji kaynakları ve yenilenemeyen enerji kaynakları ile alakalı. Sizlerin de bu videoyu durdurup ara ara kontrol etmenizi, nasıl işlediğini fark etmenizi sağlamak istiyorum. Bu anlamda bazı test yerine geçebilecek görseller de var. İçlerinde kendi grubuna ait olmayan bazı enerji türlerini gösteren kaynaklar olacaktır. Mesela burada olduğu gibi. Siz bunları durdurup kendiniz fark ederek seçebilecek misiniz? Bunu kontrol edebilirsiniz. Unutmayın, bu dünya hepimizin, her şeyin en iyisi olduğu gibi enerjinin de doğalı bizim ve geleceğimizin teminatı olacaktır. Haftaya farklı bir konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.